Hafta başında Sözcü Gazetesi'nde yayınlandıktan sonra geniş çaplı tartışmalara neden olan külliye tartışmaları çeşitli platformlarda sürüyor. Basında yer aldıktan sonra sosyal medyada hızla yayılan, hatta CHP milletvekilleri tarafından meclis gündemine kadar taşınan iddialarla ilgili Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras ve AK Parti Bodrum İlçe Başkanı Osman Gökmen'den de açıklama geldi. İddiaların ulusal basında yer almasının hemen ardından Kent Haber'de konuyu haber bültenlerine taşıyarak kamuoyunda külliye olarak bilinen dini ve kültürel tesis projesinin kültürel eklerinden vazgeçilerek sadece cami bölümünün yapılmasına karar verildiğini yazmıştı. Bugün açıklama yapan Başkan Aras ve Osman Gökmen de Kent Haber'in duyurduğu bu bilgiyi doğruladı. Bugün AK Parti Bodrum İlçe Başkanı Osman Gökmen konuyla ilgili bir açıklama yaparak şunları söyledi.
Bilhassa 2 gün önce CHP'li milletvekilimiz Mürsel Alban'ın yapmış olduğu bir açıklama var ve bir takım sosyal medyadan sürekli külliye ile alakalı bir konular var biliyorsunuz, Ortakent'teki alanla alakalı. Ben Bodrum İlçe Başkanı olarak şunu söylüyorum. Bodrum'da külliye olmuyor. Olmayacak. Sadece orada Diyanet Vakfımızın bir cami inşaatı var. Ve bu cami inşaatının da maliyeti toplam 20 milyon ve vakfın hayırseverleriyle beraber yapılıyor. Yani devlet bütçesine falan herhangi bir şey gittiği yok. Yani burada gerçekten bu yanlış algılarla Bodrumluyu yanlış bir yerlere sevk etmek vesaire, bunlar çok doğru bir şey değil. Toplam inşaatın metrekaresi de 470 metrekarelik bir alandan bahsediyoruz. Ve ismi de Bodrum Camii olacak olan bir alandan bahsediyoruz. Bodrum'da kesinlikle külliye diye bir proje yok şu anda. Konular yani istinaf mahkemesinden karar çıkmış zaten. Arkadaşlar yani bu konuda da bir yanlışlık var. Bir eksiklik var. Eğer isteyenlerden de eğer istiyorsanız ben bu belgeleri de isteyebilirim. Bu inşaatın, bakın cami inşaatının muhatabı Bodrum Müftülüğü'dür ve Diyanet Vakfı'dır. Diyanet Vakfımız da yine vakfın bağışçıları olan vatandaşlarla beraber yapmaktadır bunu. Yani öyle bahsedilen 100 milyon liralık külliye oluyor, yok medrese oluyor, yok imza kampanyası, ya böyle şeylere hiç mi gerek yok?
Konuyla ilgili bir açıklama yapan Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras da alanda sadece 470 metrekarelik bir cami yapılacağını ifade ederek şöyle konuştu.
Bodrum'un gerçekten mimari yapısıyla uygun olmadığı için zaten mevcut belediye o zaman mecliste de görüşülmüş ve ruhsat orada verilmemiş buraya. Ancak daha sonra tabii ki Çevre Bakanlığımız resen ruhsat vermiş. Ama durmuştu inşaat, ilerlemiyordu. Şu anda 5 yılı doldurmak üzere, az bir süre kaldı. Hatta biz ruhsatı da hukuken inceletiyoruz bir taraftan. Çevre Bakanlığımızda da sorduk. Zaten ruhsatta bir sıkıntı yoksa onların ruhsatı şu anda yasaldır. Yasal bir ruhsatları var. Bir taraftan tabii bazı inisiyatifler tarafından da mahkemeye taşınmıştı konu. O da bölge idare ve istinaftan onların itirazları reddedildi. En son şu anda o Danıştay'da konu. Ama Danıştay'da olması demek Bu inşaatın durması anlamına gelmiyor aslına bakarsanız. Yani işi hani hukuken konuşursak böyle. Şimdiye kadar bir adım atılmamıştı. Şimdi Diyanet Vakfı geldi ve orada sadece cami bölümünün yapılacağını ifade etti. Ve o inşaata başlamak için bir harfiyat başlattılar. Bunun üzerine tabii ki bu tartışmalar başladı. Orada o külliyenin bütünü değil de sadece en üst kottaki yaklaşık 3000 metrekarelik bir ibadet alanında bulunan caminin şu anda evet 470 metrekare büyüklüğünde bir caminin oraya şu anda yapılıyor olması.
Cami. 470 metrekare.
Şu andaki konu bu. Ama ruhsatın geçerli olup olmadığı konusu imar hem özür dilerim Mimarlar Odası Başkanlığımız tarafından da bize soruldu. Biz de şu anda onu Çevre Bakanlığımıza sorduk. Oradan cevap bekliyoruz. Kendimiz de hukuken inceliyoruz bir taraftan.